Umut hakkı öncelikle zaten bizim gündemimizde olan bir konuydu. Yani sadece bugüne ilişkin olan bir durum değildi. Sayın Abdullah Öcalan özelinde avukatları ve diğer hukuk kurumlarının aslında çok yoğun çalışma yürüttü ve bu minvalde yapmış olduğu birden fazla çalışma ve başvurusu da mevcut. Haliyle bugün gündemde olması demek hani salt bugüne özgü bir durum olduğu anlamına da gelmemekte. Özgürlüğü umut etme hakkı aslında bir mahpusun hapishanede geçirmiş olduğu belli bir süreden sonra belli kurullar aracılığıyla belli periyodiklerle tekrardan koşullu salıverilme hakkının o kişiye tanınması anlamına geliyor aslında. Hani pratikteki karşılığı budur. Yine aynı şekilde AİHM'in bu bahsettiği süreyi de 25 yıl olarak belirtmiştir. Yani vermiş olduğu kararlarda aslında 25 yıl aralıklarla mevcut ülkelerin, taraf olduğu ülkelerin bu infaz rejimlerinin düzenlemeye götürülmesi ve bu 25 yıllık süreyi de göz önünde tutulması gerektiğini vurgulamış. Aksi takdirde işkence ve kötü muamele yasağının da ihlal ettiği anlamına geldiğini vurgulamıştır. Yani aslında kaba tabiriyle özgürlüğü umut etme hakkı budur. Sayın Abdullah Öcalan özelinde verilen 2014 tarihli bir ihlal kararı bulunmakta. Yani aslında 2014 Öcalan Türkiye kararına baktığımızda şunun çok net bir şekilde vurgusu yapılmakta. Yani hani serbest kalma ümidi olmadan hapis cezasının infazın ömür boyu yapılması aslında sözleşmenin 3. maddesi kapsamında ihlali oluşturduğunu vurgulamıştır. Yine bunun yanında Sayın Abdullah Öcalan özelinde oluşturulan tecrit durumlarının, tecrit koşullarından kaynaklı ayrıca yine vurgu yapmakta ve sözleşmenin 3. maddesi olan işkence ve kötü muamele yasağının ihlal edildiğine zaten karar vermişti. Yani öncelikle hani bunu söylemek gerekir. Zaten AİHM'in belirtmiş olduğu bir süre var. Yani 25 yıllık gibi bir süre var. Ve Sayın Abdullah Öcalan 26 yıldır şu an İmralı Ada Hapishanesi'nde tutsak. Haliyle aslında hani buna değinecek olursak aslında bizim bugün Sayın Abdullah Öcalan'ın özgürlüğünü konuşmamız gerekiyordu. Özgürlüğü noktasında düzenlemelerin yapılması gerektiğini konuşmamız gerekiyordu. Yani çünkü koşullar oluşmuş, mevcut durumlar yaşanmış ve aradan geçen süre bunu da tamamlıyor. Haliyle bu minvalde zaten düzenlemelerin bu aşamada yapılması gerekmekteydi. Yani şu an herkes Sayın Abdullah Öcalan'ın koşullarının iyileştirilmesinden, uygun koşullara erişmesinden bahsedebilmekte. Ancak şunu da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Aslında mevcut yasalara baktığımızda Sayın Abdullah Öcalan'ın aslında bugün özgürlüğünü konuşmamız gerekiyordu. Yani buna vurgu yapmak gerekir. Bu niye önemli? Bu yasal düzenleme neden önemli? Çünkü burada sadece Ağırlaştırılmış müebbet alan Sayın Abdullah Öcalan değil. Bakın Adalet Bakanlığı'nın vermiş olduğu verilere bakacak olursak 4000'e yakın ağırlaştırılmış müebbet alan insan olduğundan bahsetmekte. Yani hani bu tam gerçek sayı yansıtıp yansıtmadığını bir kenara bırakacak olursak, yani bu yasal düzenlemenin yapılmasıyla beraber aslında 4000'den daha fazla insanı da etkileyeceğini vurgulamak gerekiyor burada. Yani bunu görmek gerekiyor. Haliyle ivedi bir şekilde yasal düzenlemelerin yapılması, gözden geçirilmesi, bu olanakların oluşturulması, bu yasal düzenlemenin ivedi bir şekilde pratiğe geçmesi gerekmektedir. Yani aslında hani esas olan, önemli olan nokta da budur. Şu an halen Sayın Abdullah Öcalan tecrit altında. Yani ne yazık ki evet görüşmeler sağlandı, belli başlı fotoğraflar paylaşıldı ama bu tecrit gerçekliğini ortadan kaldırmıyor. Yani hukuki zemine geç, yani hukuki zeminin oluşabilmesi için öncelikle çok net bir şekilde Sayın Abdullah Öcalan üzerindeki var olan bu tecriti kökten ve bir daha olmayacak şekilde tecrit sistemine son verilmesi ve İmralı Ada Hapishanesi'nin de yaratmış olduğu bu olumsuz etkinin ortadan kalkması gerekiyor. Yani öncelikle Sayın Abdullah Öcalan'ın mevcut rolünü iyi oynayabilmesi için var olan koşulların sağlanması gerekmektedir. Yani zaten az önce de dile getirdiğimiz gibi aslında bu koşulların oluşturulmasından biz bahsediyoruz ya, zaten aslında bir dayanağımız hazır. AİHM'in vermiş olduğu 2014 kararı yasal düzenlemenin yapılması için yeterlidir mevcut durumda. Yani haliyle öncelikle başat rol olarak Sayın Abdullah Öcalan'ın koşullarının iyileştirilmesi, düzenlenmesi ve gerçekten var olan bu sürecin yönetilebilmesi açısından bütün imkanların sağlanması gerekiyor. Mesela artık bu konunun, bu tecrit konunun gündem dahi olmaması gerekiyor. Sayın Abdullah Öcalan'ın avukatlarıyla görüşmelerinin başlanması, ailesiyle görüşmelerinin başlanması, aslında ulusal kanunda vermiş olan bütün hakların yerine getirilmesi ve bu anlamda bunun yanında başat rol Sayın Abdullah Öcalan'a da düştüğü için bu süreçte hani gereklinin yerine getirilmesi gerekiyor. Dediğim gibi dayanak noktamız da belli. AİHM 2014. Hani bu koşullar oluşturulduğunda Sayın Abdullah Öcalan üzerindeki bu durumlar, bu mevcut olumsuzluklar kaldırıldığında zaten sonrası için diyalog yoluyla, farklı yöntemlerle asıl tartışmalara geçilebilir. Vatandaşlık tanımının yapılması, eşit yurttaşlık, ana dilde eğitim, diğer ötekileştirilmiş bütün kesimler için toplumla bütünleşme durumları sağlanır. Yani barış ve demokratik toplum çağrısı Yapıldı yani ve bunu 27 Şubat'ta bütün Türkiye ve dünya kamuoyunda çok ciddi büyük bir ilgi de topladı açıkçası ve şu an halen sıcaklığını korumakta. Ama şunun vurgusu da yapılması gerekiyor. Var olan bir görüşme süreci evrilme durumu söz konusu. Yani bunları biz konuşurken ama şunu göz ardı ediyoruz. Evet, bir yerde bir taraf irade beyanında bulundu, sorumluluğun üstlenmesi noktasında alması gereken görevi yerine getirdi. Ancak şunun da göz önünde bulundurulması gerekiyor. Bakın halen çok ciddi bir siyasi basınç söz konusu. Yani hukukun da araçsallaştırıldığı bir süreçten geçmekteyiz. Herhangi bir söylemde bulunan, herhangi bir eleştiri yönelten, herhangi bir fikir beyanında bulunan herkesin gideceği yerin çok net bir şekilde gösterildiği bir süreçteyiz ne yazık ki. Yani öncelikle güven ortamının oluşması gerekiyor. Yani var olan bu sürece bütün toplumların karışması, bütün toplumların söz sahibi olması, bütün kesimlerin kendine bir renk katabilmesi için öncelikle bu hukuki saldırılara bir son verilmesi gerekiyor. Bakın bir yandan umut yönlü konuşmalar yapılmakta, çok gerçekten ciddi adımlar atılmakta diğer taraf yönünden, ama bir yandan da asgari operasyonlar devam etmekte, siyasi operasyonlar devam etmekte. Bir avukat olarak şunu çok net söyleyebilirim. Yani gün yok ki siyasi bir operasyonun yapılmadığı durum kalmadı. Her gün, her sabah yeni, farklı bir siyasi operasyonla biz uyanmaktayız, gözlerimizi açmaktayız. Yani öncelikle temel olarak bu güven ortamının oluşması gerekiyor. Bu gerçekten hani var olan bir süreç varsa her iki tarafın da açık bir şekilde var olan sorumluluğun yerine getirmesi gerekiyor. Ve en önemlisi dediğimiz gibi eğer var olan bu toplum barış ve toplum çağrısına her kesimin katılması isteniyorsa toplumların kendini güvende, gerçekten kendini dahil etme ortamının oluşması gerekiyor. Devletin öncelikle en büyük sorumluluğu bu aslında, yerine getirmesi gereken en büyük ödevi budur aslında. O güven ortamını oluşturması gerekiyor. Madem bu kadar ciddi Türkiye'yi derinden sarsan, Türkiye'nin gerçekten yıllardır geriye götüren böylesi ciddi bir sorunun çözümü konuşuluyorsa eğer, bunun da gerekliliklerini yerine getirmesi gerekiyor. Daha demokratik bir ortam olur mu? Tabii ki de olur. Bütün renklerin konuşulduğu, bütün kesimlerin ses ettiği, bütün kimliklerin var olduğu bir ortam rengarenktir. Umut doludur ve böylesi bir ortamda herkes kendini ifade etmek isteyecektir. Herkes kendi varlığını sürdürmek isteyecektir. Herkes bu anlamda elinden ne geliyorsa, üstüne düşen sorumluluk neyse tabii ki de yerine getirecektir. Ama dediğim gibi insanlar devlete bu minvalde güvenmiyor. Çünkü geçmişteki süreçler Güncelliğini korumakta. Bunları görmek gerekiyor, bunları bilmek gerekiyor. Belli bir hafıza var, belli bir bellek var. İnsanlar da bunları da bildiği için haliyle demokratik bir zeminin oluşmadığı yerde müdahil olamayacaklardır. Ama tarihi bir süreçten bahsettiğimiz için eğer bu ortamlar da oluşturursa, samimi adımlar atılırsa şayet gerçekten o zaman barış dolu, umut dolu süreçlerden geçeceğimize inanıyoruz. Bütün insanların rengini bulacağına inanıyoruz. Bütün insanların söz kurabileceği ortamların oluşabileceğine inanıyoruz. Yani bütün kesimlerinin de kendini bulabileceği ortamların ulaşabileceğine inanıyoruz. Kürt sorunu Türkiye'nin çok uzun yıllardır varlığı itibariyle kendini gösteren bir sorundur. Ancak Türkiye'nin yetkililerinin de şu durumunu çok net söyleyebiliriz. İnkar eden bir yerde, kabul etmeyen bir yerde. Kürt sorunu kabul edilmediği için Türkiye gün geçtikçe derinleşen, daha da gerçekten yoğunlaşan bir problemle karşı karşıya geldi. Yani yıllar önce Erdoğan'ın katılmış olduğu Rusya gezisinde bir Kürt Erdoğan'a şu soruyu sormuştu. Hani mevcut iktidarın Cumhurbaşkanı'na şu soruyu sormuştu. Kürt sorununa dair hani ne söylemek istersiniz minvalinde bir şey sormuştu. Ve Erdoğan vermiş olduğu cevap aslında tamamıyla hani aslında mevcut zihniyetin de göstergesiydi. Siz öyle bir sorun olduğunu düşünmeseniz öyle bir sorun yoktur minvalinde bir cevap vermişti. Aslında yıllar önce verilen bu cevapla Türkiye'nin gelmiş olduğu siyaset, gelmiş olduğu süreçle aynı yerde olduğunu biz görmekteyiz. Aksine var olan bir sorun varsa eğer o sorun tespiti yapılır. O sorunun tespiti yapıldıktan sonra çözüm yollarına gidilir ve o yönlü çözülmeler yapılır. Şimdi Kürt sorunu bir gerçekliktir. Kürt sorunu varlığını koruyan bir sorundur. Haliyle buna ilişkin de derin, daha fazla derinleşmeden bir çözüme de kavuşması gerekiyor. Bu anlamda bu Kürt sorununun aslında nasıl Türkiye'nin bütün diğer sorunlarıyla, bütün diğer toplumun diğer kesimlerini nasıl etkisi altına aldığını, nasıl geriye iteklediğini, nasıl gerçekten ciddi anlamda ekonomik krizlere sebebiyet verdiğini görmesi gerekiyor ve buna ilişkin yasal düzenlemelerin de yapılması gerekiyor. Hani aslında buradan başlanılabilir. Öncelikle Kürt sorununun kabulü ve bu yönlü çalışmaların yapılmasıyla, hani çözümlerin üretilmesiyle başlanılabilir. Şu an hapishanelerde, Türkiye'de bulunan hapishanelerde çok fazla, tek başına yaşamını idame ettiremeyecek çok fazla tutsak mevcut ne yazık ki. Ve bu minvalde bunlara ilişkin yasal düzenlemeler yapılması gerekmekte. Hani bunların çalışması yapılması gerekmekten ivedi olarak hani bu anlamda bir yol Haritası çizilebilir aslında. Yani bu kadar hayati bir süreçten geçiliyorken bunun da düzenlemeye tabi olması, tabi tutulması gerekiyor. Hasta tutsakların ivedi bir şekilde tahliyesi, koşulların oluşturulması, bunun yanında bu idari ve gözlem kuruluna yönelik verilmiş olan bu yargıçlık misyonunun tekrardan çekilmesi önemli olacaktır bu aşamada. Demokratik toplum inşasından eğer biz bahsediyorsak, kendi rengini, kendi kimliğini, kendi sesini gerçekten yaşamak isteyen her kesimin ve bunun yanında kesimlerden de ziyade sivil toplum örgütlerinin, hukuk kurumlarının, akademisyenlerin, gerçekten insan hakları alanında çalışma yapan her kesimin bu sürece dahil olması gerekiyor. Çünkü bir yerde bu zeminin oluşması demek yarına Türkiye'ye bahar geleceği anlamına da gelmektedir. Hani bu anlamda bütün kesimlerin ses çıkartması gerekiyor, duyarlı olması gerekiyor. Yani bu kadar acıların yaşandığı Türkiye'de Türkiye'nin geçmişini de göz önünde bulundurarak daha çok duyarlı olmak gerekir. Çünkü gerçekten Türkiye'ye var olan baharı getirecek olan, var olan barışı getirecek olan kesimler bu kesimler olacaktır.